Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yürütülen 500 bin sosyal konut projesine başvurular 10 Kasım'da başladı. Sistemde yoğunluk oluşmasını önlemek amacıyla TC kimlik numarasının son hanesine göre kademeli başvuru uygulaması hayata geçirildi. 15 Kasım'dan itibaren ise başvurular tüm vatandaşlara açık hale gelecek. 81 ilde hayata geçirilecek proje kapsamında kura takvimi de açıklandı. Noter huzurunda gerçekleştirilecek kura çekimleri 29 Aralık 2025, 27 Şubat 2026 tarihleri arasında yapılacak. Kura sonuçları TOKİ'nin resmi internet sitesi ve e-Devlet üzerinden eş zamanlı olarak duyurulacak. Projeye başvurular 19 Aralık 2025 tarihinde tamamlanacak. TOKİ yetkilileri sürecin tamamen şeffaf şekilde yürütüleceğini ve hak sahiplerinin kurayla belirleneceğini ifade etti. Kura sonrası hak sahipliği kazanan vatandaşlara konut teslimleri Mart 2027 itibarıyla başlayacak. Teslimatlar inşaat süreçlerine göre etap etap gerçekleştirilecek. TOKİ, projenin amacı doğrultusunda dar gelirli vatandaşların uygun koşullarla konut sahibi olmasının hedeflendiğini açıkladı. 500 bin konut projesi kapsamında merkezde 1300 olmak üzere ilimiz genelinde toplam 2889 konut inşa edilecek.